Ercan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun yeni yeriniz.
Teşekkür ederim.
Şans getirsin sizlere.
Sağ olun.
Bizleri de misafir ettiniz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederiz.
Ben sizleri tanıyarak başlayacağım röportajıma Ercan Bey. Ercan Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ercan Bey bu İzmir Bahçe Mobilyaları'nın sahibidir. 1982 doğumlu.
Evet.
Aşağı yukarı bir 12 yıllık bir geçmişimiz vardır sektörde.
Sektörde. İstanbul'daydınız sanırım daha önce.
İstanbul'dan buraya gelince burada başladı bu işte ilişkilerim.
Evet.
Alüminyumla birleştik, kumaşla birleştik. Derken bu işi yapmaya karar verdik.
Evet, güzel de bir yer kurmuşsunuz burada. Tabii daha farklılıklar gelecek, ürünler gelecek. Yeni açıldınız.
Gelecek daha devamlarımız var.
Daha çiçeği burnundayız aslında.
Daha yani bu başlangıcındayız daha.
Evet, tanıyalım, tanıyalım, ürünlerimizi tanıyalım.
Ya diyoruz.
Neler yapıyoruz burada? Buyurun.
Alüminyum bahçe mobilyaları üretiyoruz. Ahşapla karışık, kumaşla karışık bir şekilde. Dış mekan ürünleri, kaliteli ürünler üretiyoruz.
Çeşitlerde neler var peki? Yelpaze geniş mi?
Şelpaze bir bahçe üzerindeki olan, örneğin şezlong, sandalye, masa, koltuk, bunun gibi ürünler üretiyoruz.
Yani bahçe mobilyaları ile alakalı A'dan Z'ye diyebiliriz.
Aynen.
Biraz tabii arz talep meselesi sizin işiniz.
Aynen.
İnsanlar sizden özel şeyler de isteyebiliyor. Siz de bu talepleri karşılıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. İnsanların mesela özel alanlarına, balkon, veranda gibi yerlerine özel ölçüler de çıkartabiliyoruz.
Evet, bu işleri de yapıyorsunuz.
Evet.
Dönersek Ercan Bey bir 12 sene önceye tekrar. Hedeflediğiniz yerde misiniz? Yani hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedeflerinizde ve projelerinizde neler olacak sizler için?
Hedeflerimizde yavaş yavaş ilerliyoruz emin adımlarla. Ve şu anda hedeflediğimiz noktalara ulaştık diyebiliriz. Bundan sonra da hedeflerimiz tabii ki adım attıkça bir dağa tırmanır gibi. Ne kadar adım atarsan o kadar yükselirsin. Bu işi de öyle görüyorum.
Evet, buradan artık son sözlerinizi alalım mı? Bu zamana kadar sizleri ziyaret eden misafirlerinize, İzmir'e, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz? Son sözler sizin, buyurun. Herkese teşekkür edelim.
Herkese teşekkür ederim.
Değil mi? Herkesi buraya davet edelim. Hep ürünlerimizi almaya.
Herkes buyursun, gelsin.
Evet.
Sadece alışveriş yapmak için değil, buyursunlar, gelsinler, çayımızı içsinler.
Çaya kahveye bekleyelim en azından, değil mi?
Aynen.
Çay kahve içmiş oluruz.
Kesinlikle. Evet.
Evet. Bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum Ercan Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşçakalın, sağ olun.